Sevgili izleyiciler, yine bir Türk Cemaati bilgilendirme videosuyla beraberiz. Malumunuz salgın hastalık nedeniyle uzun süredir birçok faaliyet aksamış durumda ve toplantılar, bu vesileyle bilgilendirme toplantıları yapılamıyor sağlık sebebiyle. Biz de videolarla elimizden geldiği sürece imkanlarımız dahilinde sizleri bilgilendirmek için e, bu eksiği tamamlamaya çalışacağız. Bugünkü konumuz sağlık sigortaları. Yani e, bizim vatandaşımızın hem buradan hem de Türkiye'den e, sağlık sigortasından faydalanma imkanı var. E, ve bunun uygulamasında birçok aksaklıklar var. Bunun bir kısmı e, vatandaşımızın e, bilgi eksikliğinden, bir kısmı Türkiye'de ve buradaki memurların e, bilgilendirmede ya da uygulamadaki eksiklerinden kaynaklanıyor. Biz de vatandaşı bilgilendirelim ve bu konuda e, sıkıntısı olan vatandaşlarımız da buna göre kendi e, durumlarını e, yorumlasınlar ya da gerekli yerlerden haklarını e, arasınlar. Şimdi bugünkü konuklarımız yine sağ tarafımda Berlin Türk Cemaati ikinci Başkanı Yüksel Aslan Bey, e, sol tarafımda da e, Rıza Kavasoğlu, sosyal danışman. Ee, sağ olsunlar, hoş geldiniz diyorum ikisine de bugün.
Hoş bulduk.
Ee, bu konuda bizi e, birinci ağızdan ve e, doğru bilgilendirecekler bugün. Ee, öncelikle sözü Yüksel Bey'e veriyorum. Buyurun Yüksel Bey.
Şimdi e, ben sizlere teşekkür ediyorum. Bu konuda gerçekten e, piyasada çok büyük bilgi kirliliği var ve insanlarımız bu gerçek ve doğru bilgilerden daha ziyade e, özellikle sosyal ağlar üzerinden yayılan bilgi kirliliğine inanarak gerek Almanya devletinin ve kurumlarının gerekse Türk devleti ve kurumlarının aleyhinde çok kötü yorumlarda bulunuyorlar. Kendilerini iki arada bir derede bırakılmış, hakları gasp edilmiş gibi böyle e, her iki ülkeye yönelik de haksız e, ithamlarda bulunuyorlar. Bu tamamen bilgi eksikliğinden kaynaklanıyor. Eğer biz haklarımızı bilirsek, imkanlarımızın ne olduğunu bilirsek, e, bu konuda da doğru bilgilendirilirsek iki ülkede gerçekten insanların sağlıkla ilgili hiçbir probleminde açık bir kapı bırakmamışlar. Şimdi burada iki örnek şahıs alabiliriz. Biri Türkiye'den emekli Türk vatandaşı Ahmet olsun. Biri de veya çalışan hala orada iş sahibi Ahmet Bey olsun. Diğeri de Almanya'da çalışan veya emekli Mehmet Bey olsun.
Şimdi Ahmet Bey Almanya'ya gelmek istediğinde turizm e, sebebiyle veya herhangi bir iş seyahatiyle ilgili veyahut da bir işte yakınının düğününe katılmak üzere ailesiyle de gelebilir, çocuklarıyla da gelebilir. O zaman ne yapıyor? İlgili sağlık kurumuna gidiyor. Vize zaten müracaatı yaparken bu konuda bilgi alıyorlar. Orada bir belge var, A T R on bir diye. Bu A T R on bir belgesini alıyor ve Almanya'ya geliyor. Ahmet Bey ve beraberindekiler bu A T R on bir dolayısıyla sigortalıdırlar ve Almanya'ya geldiklerinde acil hallerde, yani şunu yapamıyor A T R on bir ile gelen. Ya ben Almanya'ya gelmişken bir check-up oluyorum. Veya işte bir e, devliyeciye gideyim, bir e, interniste gideyim veya bir işte beyin e, tomografisi çektireyim. Böyle keyfi bir muayene olamıyor. Ama grip oldu, ateşlendi, kalp krizi geçirdi, trafik kazası geçirdi, e, apantis oldu, düştü bacağı kırıldı, kafasına saksı düştü. Ahmet Bey'in yüz seksen üç güne kadar e, yataklı yataksız, ayakta veya yataklı tedavilerinde isterse yoğun bakımda kalsın, masrafı ne olursa olsun on bin euro, yüz bin euro, yüz elli bin euro, iki yüz bin euro Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, ilgili sigorta kurumu, bu alanda Sosyal Güvenlik Kurumu Ahmet Bey'in buradaki giderlerini karşılıyor. Peki Ahmet Bey yaşlı biri, burada evladının yanında kalacak. O durumda da A T R yirmi bir var. Onunla geliyor ve dolayısıyla o, o da bir yıla kadar geçerli. Burada o tedavilerini yapabiliyor. Şimdi Mehmet Bey, yani biz Almanya'da işçi birisi Türkiye'ye tatile gidiyor. Önceden e, Alman sigortaları bin dokuz yüz altmış beşte yapılan her iki ülke arasında sağlık hizmetleri ve sosyal güvenlik sözleşmesine istinaden Türkiye'deki her türlü keyfi sağlık harcamalarını karşıla, karşılıyorlardı bir sene öncesine kadar. Sonra Alman devleti dedi ki ya, yani Alman sigorta kurumları bu e, suistimallere uğruyor. Maalesef buradan giden insanımız ya geldik işte bir kadın hastalıkları doktoruna gidelim, A'dan Z'ye bir muayene olsun veya işte burada Türkiye'de işte Sinop'a geldik, Samsun'a geldik, hastanenin e, doktorunu tanıyoruz, başhekim bize bir check-up yapsın falan filan. E, suistimallere uğradığından ve cidden e, bir masraf olduğundan dediler ki hayır, ikili e, mütekabiliyet esası var. Biz de acil hallerde yapalım. Şimdi Mehmet Bey buradan izine gitti. Denize girdi. Çocuğu orada işte bir mikrop kaptı, ateşlendi. S S K'da şeye tabii İl Sağlık Müdürlüğü'ne müracaat ediyor. UPAS numarası alıyor on haneli. Onunla istediği devlet kurumunda veya özelde muayenesini olabiliyor. Ee, gene apandis oldu, bacağı kırıldı, kaza geçirdi. Yani Kronik bir hastalık değil. Yani Almanya'da diyaliz ona da geçiyor.
Aciliyet gerektiren.
Acil hallerde her türlü tedavisi karşılaşıyor.
Evet.
Masrafı ne olursa olsun ödeniyor. Peki yüz seksen üç günden fazla kalacak. O zaman T A yirmi var. Türkiye'den gelirken belgenin adı A T R on bir veya A T R yirmi bir. yüz seksen üç güne kadar A T R on bir, yüz seksen üç günden fazlası A T R yirmi bir. Türkiye'ye gidenler de T A on bir veya T A yirmi. Çocuklar için de T A dokuz alıyorlar. Dolayısıyla oradaki bütün masrafları ne oluyor? Karşılanıyor, gidiyor. Ha, bir de şöyle bir şey var. Mehmet Bey burada malulen emekli, diyaliz hastası. E fazla da kalacak. O zaman kronik hasta bakın. Bunu Alman sigortaları gene karşılıyor. Bu sefer diyor ki Mehmet Bey siz T A on iki belgesi alacaksınız. Bununla gittiğinizde, bu belgeyi verdiğinizde size hiçbir Türk Sağlık Kurumu bakamam, edemem, gidemem, bizde muayene olamazsınız, sizin işiniz acil değildi deme hakkı yok. Ha, bunu diyorsa bir memur bilgisizliğinden diyordur. O da hemen telafi edilebilir. Bunun haricinde şimdi e, bir de şöyle bir şey var tabii. Bizim vatandaşlarımız var. Mehmet Bey hem Türkiye'den emekli hem Almanya'dan emekli. Bu durumda da şimdi Alman veya Türk Sağlık Kurulu, Türkiye'deki şey, e, Sosyal Sigortalar Kurumu diyor ki Mehmet Bey siz bir senenin ha, kaç ayını burada kaç ayını orada yaşıyorsunuz toplamda?
Toplam altı ay geçmesi lazım.
Efendim yedi ay Türkiye'de. O zaman diyor senin sigorta masraflarını Türkiye'deki sigorta üzerinden karşılayacağız. Ha Mehmet Bey geliyor her sene beş ay kalıyor. O zaman Almanya'daki sigorta e, karşılıyor.
Karşılayacak.
Dolayısıyla iki devlet hiçbir açık alan bırakmamış. Bir de şöyle oluyor. Mehmet Bey duruyor. Ya bir bakıyor Türk Hava Yolları'nda bilet elli euroya düşmüş. Ya ben bir izine gideyim diyor. Gidiyor. Ama orada diyor ki ya ben bir şey unuttum. Ben şimdi geldim ama bir ayda kalacağım. Sağlık belgem yok. Hemen Türkiye'de e, İl Sağlık Müdürlüğü veya ilçelerde de İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı hizmet veren yere gidiyor. Diyor ki ben Almanya'da sigortalıyım ama sigorta belgemi unuttum. Hemen orada T A yedi diye bir belge var. Bu Almanca bir dilekçe. Hemen onu yazıyorlar. Buradaki Mehmet Bey'in sigortasına geliyor. Buradaki sigorta Türkiye'ye onun A T R on bir, şey T A on bir veya T A yirmisini gönderiyor. Suriye, Türkiye'de kalacağı sürece. Ama bu acil hallerde tabii olan bir şey değil. Ee, bir belgenin gelmesi, gitmesi on beş yirmi gün sürüyor.
Olağanüstü durum. Tabii.
Dolayısıyla hani unutsanız da bir şeyi etkisi yok. Dolayısıyla vatandaşların şöyle bir çekince ve korkuda olmaları yersiz. Ya şimdi biz Türkiye'ye gidiyoruz da bizim sağlık harcamalarımızı nasıl ödeyeceğiz? Devlet Türkiye karşılamıyor. Almanya'da bunu ödemezse falan. Biz bu belgelerimizi alacağız.
Yapacağız ama burada da devlet kurumlarına da doğru bilgi vereceğiz. Şimdi biz Türkiye'de sekiz ay kalırken ya biz e, Türkiye'de dört ay kalıyoruz dediğimiz zaman emniyet birimlerine her iki ülkede bakabiliyor. Girdi, pasaport çıktı, giriş çıkışlardan.
Giriş çıkışlar, evet.
O zaman diyorlar ki hayır Mehmet Bey, siz yanlış bilgi veriyorsunuz. Her iki ülke nezdinde de özellikle tabii Almanya'da yanlış bilgi vermek çok e, kötü bir şey. Dolayısıyla o zaman cezai duruma düşüyoruz. Doğru bilgi vereceğiz. Kurumları doğru bilgilendireceğiz. Kendimiz de önce sağlıklı bilgiler alacağız. Dolayısıyla hem Türkiye Cumhuriyeti hem Almanya Devleti vatandaşın ister Türkiye vatandaşı olsun, ister Almanya vatandaşı, ister çifte vatandaş, ister mavi kartlı sağlık açısından hiçbir boşluk bırakmamışlar. Tek boşluk henüz Türkiye'de bakım sigortası yürürlüğe girmediği için burada bakım sigortası üzerinden Pflege duruma düşenlerde burada da aslında boşluk yok da hukuki bilgisizlik var. Burada iki devletin kurumları beraber çalışıp bunları da gidermeleri gerekiyor. Şimdilik teşekkür ederim.
Evet. Teşekkür ediyoruz biz de Yüksel Bey'e. Şimdi e, Rıza Bey, bu Türkiye'de altı ay kalma ya da altı aydan fazla kalma, bu konuda sizin özellikle söylemeniz, söyleyeceğiniz bir şeyler var. Bu konuda bazı vatandaşlarımıza mektupların geldiğini biliyoruz.
Evet.
O konuda bize bir detaylı bilgi verirseniz e, seviniriz.
Evet. Evet.
Buyurun.
Bu son zamanlarda e, hastalık, e, daha doğrusu sağlık sigortalarının e, Türkiye vatandaşlarına veya Türkiye'de de e, yaşayan, belli bir süre kalan vatandaşlara belli bir yazı gönderdiğini görüyoruz. O yazıyı da bize getiriyorlar. Büyük bir telaş içerisinde. Gelen yazıda şöyle yazıyor. Sağlık sigortasından gelen, Almanya'daki sağlık sigortasından gelen yazıda. E, bilgimize göre, e, edindiğimiz bilgiye göre siz e, Almanya dışında uzun süre yaşıyorsunuz. Bulunduğunuz ülkede e, sigortanızı açtırmak üzere bizdeki sigortanızı kapatmak istiyor musunuz veya kapatınız şeklinde. E, böyle bir şey söylemeye e, Alman hastalık sigortasının hakkı yok. Yani milyonlarca Alman var İspanya'da yaşıyor.
Evet.
Hem İspanya'da kendisini sigorta yapıyor, hem buradaki sigortası devam ediyor. Buradaki yasaları da incelediğimizde onu gördük. Böyle bir şey insanlara dayatma, zorlama kesinlikle mümkün değil. E, vatandaşlarımızın bilgisizliğinden dolayı bir panik yaşama e, durumu var. Bir binadaki on aileye gelmişti. Yani aile büyükleri Türkiye'de yaşıyor. Böyle bir şeye rastladık. E, e, uzun süre orada kaldıkları için, orada da hastaneye falan gittikleri için masrafları buradan e, Türkiye S G K istediği için oradan bilgimiz dediği o. Yani e, edindiğimiz bilgiye göre dediği o. O faturalardan anlıyorlar Türkiye'de uzun süre kaldığını. Ama vatandaş eğer Almanya'yı terk ederken, yani altı aydan fazla zaten Almanya'nın dışında yaşıyorsa oturma müsaadesi iptal edilir. İsterse süresiz oturumu olsun. Bunu da bu arada söylemiş olalım.
Evet, o da önemli.
Çoğu bana bir şey olmaz diyor, oturma hakkım var süresiz diyor. Öyle bir şey yok. Giderken izin alsınlar. Ben işte belli bir yaşa geldim, buradan emekliyim, Türkiye'de uzun kalmak istiyorum. İzin kağıtlarını e, şeyden, e, ilgili resmi yerlerden aldıktan sonra e, Türkiye'de geçerli olacak hastalık sigortası belgelerini de alıp e, Türkiye'ye gittiklerinde e, bu sorunlar yaşanmaz. İsterse Türkiye'den emekli maaşı alsın. E, yine Yüksel arkadaşın dediği gibi e, Türkiye'den maaş alması, Türkiye'de sigortasını, hastalık sigortasını kullanması anlamına gelmiyor. E, altı aydan fazla Türkiye'de insgesamt toplam olarak, yani bir sene içerisinde altı aydan fazla orada kalmış kalması gerekiyor. İşte e, bir senede yüz, üç yüz altmış beş gün, bazen üç yüz altmış altı gün oluyor dört senede bir. Dolayısıyla yüz seksen beş gün toplam Türkiye'de yaşayacaksa gidip Türkiye'de sigortasını açtırabilir. Buradaki sigortasını da kapatmak zorunda değil.
Değil.
Ha. Dolayısıyla panik yaşamasınlar, böyle haklarını bilsinler ve gelen yazılara da e, biz onlara bir yazı hazırladık. Onu örnekte apartmandaki e, bütün hepsi aynı dilekçe, isimleri değiştirerek hayır ben Almanya'da adresim var, yani Anmeldung burada yaşama e, şeyim, adresim burada. Dolayısıyla ben Türkiye'de e, yani Almanya'da yaşamaya ve oturuma devam edeceğim. Hastalık sigortamın devamını istiyorum şeklinde bir cevap yazsınlar oraya. E, bu yasal hakları. E, bir de Türkiye'den emekli olanlar Almanya'da yaşarken eşinin üzerinden aile sigortası yaptırıyorlar. E, dolayısıyla hastalık, e, şey, sağlık sigortasından gelen bazı yazılara cevap vermekte tereddüt yaşıyorlar, korku yaşıyorlar. E, sağlık sigortası soruyor. E, başka geliriniz var mı diyor. Türkiye'den emekli misiniz diyor. Türkiye'den emekli parasını euroya çevirdiklerinde eğer dört yüz